Bir video daha yapacağım. Bu da Ramjetlerle ilgili. Ramjetlerle ilgili daha ne söyleyeyim bilmiyorum. Yani yine boş boş dolduracağım galiba bu videoyu da ama özet olaraktan <laughs> yani THAAD'ın evet bunu söyledim ama THAAD'ın füzeleri Ramjetliydi. Sonra Pac-Man dönemlerindeki Pekler de iyi füzeydi yani 1'dir 2'dir. Hep benim şeyim var ki Pekler öncesinde de Patriot'un için füzeler var yani anladın mı? Pekler sonra herhalde. Pekler yani bir Patriot'un V1'i var, V2'si var. Yani V2 dönemlerinde Patriot artık uçaklar içinde böyle tam hava savunma sistemine dönüşüyor derken Pekler mi? Pekler herhalde şey yapıyoruz. Pek 1 2'dir vesaire vesaire. Neyse Pekler döneminde ordu özellikle Ramjet'li Patriot'tan falan Ramjet'ler istiyordu. Bakayım aklıma başka bir şey geliyor mu? <laughs> Bilmiyorum. Gelmiyor galiba. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir kere benim füzelerim Rusların füzelerinden ve daha iyi olabilir, tamam mı? Yani Ramjet basit bir teknoloji. Biz biraz Ramjet üzerinde Ar-Ge'de yürüttük, onu da söyleyeyim ama bizim deneyler yaptık. Meksika'da ayarlanan hemen inşaat şirketi hemen ayarlıyor ortamı, ayarlıyor, fırlatıyor, deniyor, test ediyor falan. Yani Ramjet ilk haliyle basittir ama biz geliştirerek artık basitlikten mi çıkartabiliyoruz oluyor. Neyse THAAD'dan füzeleri daşahlıydı, uçak falan vuruyordu yani söyleyeyim yani. Ramjet'li füzeler THAAD'ındı. Sonra Patriot içinde istiyorlardı ama pek dönemliydi on. Pekler yapılmıştı vesaire vesaire. Sonra ordu özellikle şey diyor, Karl diyor senin THAAD için diyor Ramjetler diyor çok daşaklı diyor. Patriot için de yap diyor aynısını. Kulağı alırız diyor. Satın alırız, kullanırız diyor. Ne diyorsun Karl diyor. Diyorum yani değil mi? Benim özel özünde kafa orada yapıyoruz. Yapalım verelim yani. İnce Christ'te falan fazla niye üretiyoruz? Zaten burada fabrikalar yağmalanıyor. Sırf bu yüzden Boeing Kolombiya'ya taşındı amına koyayım. Burada bir bokuma yaramıyorsunuz. Hem talep ediyor benim bir boka ne koruma var ne o var ne bu. Bir boka yaramıyor. Anca ver fırlatsınlar amına koyayım. Bir iyilik yapmasınlar yani. Çingene dilenci değil miler amına koyayım? Hepsi aynı bok orospu çocukları. Kişisel algılamasın, genel söyledim. <laughs> Amına koduklarım. <laughs> Yeah. Burada Amerika'da benim başım ağrıyor. Füze yapmaya yani bizden bir işimizde bir sikimizde işimize de görün amına koyayım değil mi? Hep böyle hep kullanırım amına koyayım. Anca bir kağıt amına koyayım. Sanki biz ama benim ürettiğim matbaa teknolojiden kağıt basar bana ödeme yapar. Bir bu <laughs> Anladınız mı? Amına koyayım çingene dilenci düşük akıllı şeyleri. Bir boka yaramıyorlar amına koyayım. Neyse. Ya anladınız siz orospu çocukları. Neyse Ramjet teknolojisi ile ilgili tam olarak budur yani diyebileceklerim yani.
<laughs> Nasıl geçiriyorum ama, nasıl küfür ediyorum ama öyle böyle değil amına. Yani sahibinin kim olduğunu bilmeyen kölelerden de çok nefret ederim ya. Bunları özellikle kandırıp gerçek sahiplerinin üzerine salıyor. O da ben oluyorum yine. <laughs> Benim kölelerimi benim üzerime salmayın, amınıza koyarım sizden orospu çocuklar. Neyse abi, böyle yani, anladınız yani. <laughs> Neyse diyebileceğim bunlardı yani Ramjet teknolojisiyle ilgili. Tekrar özet geçecek olursak, valla THAAD Meksika'da Javier Defans şirketimin ürünüydü. İsmi THAAD da olmayabilir. Başka bir şey diyorduk galiba THAAD'ı. THAAD Amerikalılar benim o ürüne THAAD diyor. Yani ismini boş ver. Bunlar için Ramjet füzeler kullanıyorduk. Bunlardan fırlatılıyordu ve eşe yarar, etkili, uçakları güzelce vuruyordu ki Ramjet kullanmamızın nedeni de kısa sürede yüksek hızlara çıkabilsin diye. Ve tabii bu Ramjet ilk başta ilkeldi ama biz orada Ar-Ge çalışmaları yapma imkanımız olunca Meksika'da bizim Ramjet'te füzeler biraz gelişmiş olabilir. Kesin bir şey diyemeyeceğim. Sonra bir de işte daha sonra biz Amerika'ya satıyoruz bunları. Yani daha sonraki dönemlerde Patriot dönemlerinde, PEK füzeleri dönemlerinde ordu talep ediyor. Diyor tamam PEK'ler falan falan, biz Ramjet'te füzeler yapın diyor. Patriot'tan fırlatılsın diye talep ediyorlardı. Dediğim gibi nasıl cevap verdim bilmiyorum ama benim özündeki kafa oydu. Meksika'daki şirketimden satın al. Yani en nihayetinde para benim cebime akıyor, anladım yani. İkisi de bana, benim para, bana geliyor paralar da. Ben daha çok böyle düşünüyorum ama bilmiyorum, Patriot için de geliştirmiş olabilir miyiz? Kras Defans'la birlikte yapmış olabilir miyiz diye. Özet olarak bu Ramjet teknolojisiyle başka bir şey aklıma gelmiyor yani. Yani gelebilir mi bilmiyorum yani, gelebilir de sallanıyorum ama <laughs> güzelce sallanıyorum yani. Hamahta sallanırım. Hamahta sallanırım. Hamahta sallanırım. Bana bağış atın. Ananıza küfür etmeyin. Bağış atmazsanız küfür ederim ananıza. Aman Allah'ım ha. Ya buraya vuruyor. Çok sıkıntı ya. Burayı yamuk şey yaptığımı biraz daha sola şey yapsaydı aynı. Tepeden işte sağa biraz daha tepeye şey etseydi duvara en azından biraz daha şey olurdu ama neyse. Neyse yapacak bir şey yok. Ya da tam olarak durum budur yani. Yani tam olarak durum budur. Ana, ah, ah, ah. Tam olarak böyle Ramjet teknolojisi şimdilik bu kadar, başka bir şey yok.
Şimdi yani THAAD sistemini S-300'den ki THAAD dönemleri S-300, Rusların S-300'leri vardı. Şimdi bir kere THAAD'lar S-300'lere göre çok kaliteliydiler. Bu PEK dönemlerinde galiba ben S-400'leri duyacağım vesaire, S-400 füzelerini vesaire şey yapacaktım. Şimdi herhalde yani THAAD'ın S-300'lere göre üstün özelliklerine dair bir şey söyleyebilirim ama S-400'lere karşı bir şey diyebilir miyim bilmiyorum. Yani o dönem Rusların S-300'ü meşhurdu ve bazı S-300'lerin bazı teknik fizikler şeyleri biliniyordu. Şimdi THAAD yapınca ben de biraz THAAD belki S-300'lere göre daha iyi diyebilirim ama kesin bir şey diyemeyeceğim. Sonradan S-400 ben de duyuyorum. O zaman Patriot'tur, PEK 1'ler, PEK 1 füzeleri dönemleriydi vesaireydi. Sonra ordu benden Patriot'tan fırlatılacak Ramjet'te füzeler istemeye başlıyor vesaire vesaire yani. Yani anladım yani. Burada bence çok az işime yarıyor yani. Benden yani anladım yani. Şunu şöyle düşün yani. Bir asker bana 1 TL verse 1 TL'm olur. 1 milyon asker bana 1 TL verse 1 milyon TL'm olur. Ben bir askere 1 TL versem 1 TL yani bir boka yaramaz. Şimdi bunu değişik versiyonunda şöyledir. Ben sizden daha çok sizin işinize yarayacağı daha faydalı. <laughs> Ben sizden daha faydalıyım ama ben tekim, siz çoksunuz. Şimdi burada dünyanın dengesi burada bozuluyor, anladın mı ya? O kadar çok olduğunuz halde tek bir kişi daha faydalı ve yararlı olunca olmuyor. Sizin yararlı olmanız gerekiyor. Şimdi benim size yaptığım yarardan üstüne çıkabilmek için sizin çok uzun süre sonra müddet bana kölelik yapmanız gerekiyor. Öncelikle kölem olmanızı bir kere kabul edeceksiniz. Yani bu anladın mı yani? Bu Rus için geçerli, Amerika için geçerli, Hindistan için geçerli. Genel konuşuyorum, Afrikalısı için geçerli. Bir kere kölem olmayı güzellikle bir kabul edin. <laughs> Ki hani burada amaç benim size sağladığım faydadan daha çok sizin bana faydalı olabilmenizden şeyi. Yoksa ben böyle size faydalı olsam dünyanın dengesi bozulur. Sarsılır ve dünya yörüngeden çıkar. <laughs> Ama tam tersi olursa her şey yoluna girer. Ama önce <laughs> hadi anladın mı ya? Hadi tamam, güzel ve seksi karıları sikme kısmı tamam, bu aslında güzel bir yöntem yani, seksi karılar sikerek aslında anladın mı? Anladınız siz, anladınız. <laughs> Yani bu iyi bir ama ne kadar yeterli kesin bir şey diyemeyeceğim. Şimdi bir Rihanna öpücüğü de alsam aslında fena olmaz. Onu da söyleyeyim yani. <laughs> Bir Rihanna öpücüğüyle işimize daha devam edelim ama bu hani yani anladın mı yani? Anladınız siz, anladınız, anladınız, ben bile anladım. Yani yıllardır söylediğim şey yani artık ezberlemişim. <laughs> Neyse o videoyu gene dolduruyorum ama ramjetlerle ilgili böyle yani basit teknoloji yani bir şey yoktu. Dediğim gibi ben öyle ramjetlerle ilgili deney yapma imkanım oldu Meksika'da. O güzel oldu ama vesaire vesaire. Sonra dedim biraz geliştirdik ramjetleri, bir şeyler yaptık ramjetleri, öyle bizim ramjetler iyiydi. Hani basitten bu yüzden çıkmış, çıksa bu yüzden çıkmış olur. Ben söyleyeyim yani. Bir şeyler yaptık orada. Sonra TAAT'lar ramjetli füze fırlatıyordu. Pek için dedim, Patriot için orada istedi ramjetli füzeler ama peklerin biri belki ramjetlidir diye atıyorum. Çünkü ben ne cevap verdim bilmiyorum. Benim kafa oydu yani. Yapıyordu Meksika'da şirketimden sana alın diyor. Getireyim sana de yap. Şimdi orada ya bir olay oldu galiba. Yani Amerikalılar TA'da ya şimdi değil mi Amerikanlar bana ben yapıyorum bir ürünü. Bu 40 milyon dolar. Bunu sanayicileri 2 milyon <laughs> dolara yaptırıyorlardı. İşte TAAT Meksika ürünü. Anladın mı? Aynısını yani TAAT sistemini sanayicileri çok ucuza yaptırmaya kalkmışlar. Meksika vs ABD olmuştur orada. Anladınız mı? Bu yüzden ABD <laughs> dışarıda defans ürünü almak istemiyor olabilir. Anladın mı? Şarkı Amerikalılar bu yani işime yaramıyorlarmış gibi bir de ürünlerim için para da ödemiyor ama bir kağıt bile ödemiyorlardı. Anladın mı yani? Anladın mı? <laughs> Anladın. Tam olarak durum bu yani. İşte orada TA'da bir şeyler oldu orada ama kesin bir şey demeyeyim yani. Yani o kesin demeyeyim de böyle Amerika böyle yani ben de 45 milyon dolar alacağına sanayicilere 2 milyon dolara yaptırıyordu. <laughs> Görünüşte aynısıydı da işte ben de orada saklayabildiğim kadarını saklayıp yani aynı orada öyle üstünlük sağlamaya çalışıyordum ama yani tam olarak durum bu yani söyleyeyim ben yani anladım yani. Anladın mı? Anladın mı? <laughs> He Rihanna sen çok güzel bir kısraksın ama bana hello demiyorsun, mesaj atmıyorsun. I love me please. Ben de yakışıklı bir erkeğim ya, giderim var yani, anladın mı yani? Yani Rihanna'cığım yani biraz giderim olabilir yani, biraz şekil çukur yaparız yani, anladın mı yani? Çok da çirkin durmuyor onu söyleyeyim yani. Bence yani boyumu uzatırım yani. Yani çok milyonlar yıldır önce kullandığım bir yöntem vardır ki JPL çatısı altında biz bunu da yapıyorduk. Ya bu yöntem herhalde atmosferden bir gaz çeşidi var. Bunu alıyorsun galiba. Tüpleri dolduruyorsun. Sonra bunu içine çekiyorsun. Bu gaz, sonra boyun uzuyor. <laughs> Biraz şekile şukla giriyorsun. Karizmatik oluyorsun. JPL çatısı altında böyle bir hizmet veriyorduk demeyeyim. Veriyorduk diyeyim. Çünkü JPL ben atmosferden gaz yani benim roketler atmosferden gaz topluyordu. Böyle bir JPL'nin böyle bir projesi de vardı. Ben bunun daha çok hani Amerikalılara verme şekline şey ettim mi bilmiyorum ama çok karlı olabilirdi. Sağlıklı gaz, oksijen, sağlıklı oksijen diyeyim. Yani şimdi oksijen de çeşit çeşit galiba, anladın mı yani? Atmosferden bir oksijen falan topluyorsun. Başka bir oksijen 2 mi, oksijen 3 mü ne? Bunu atmosfere çekiyorsun. Boyun falan uzuyor. Şekle şukla giriyorsun vesaire. Bir JPL çalışsan böyle bir hizmet yani bu Tüplerden üretip sattık galiba ama kısa dönemliğine sattık, sonra ortalık karıştı, sonra ben JPL sattım. Yani bilmiyorum, orada bir şeyler oldu ama JPL çatısı altında böyle misyonlarımız vardı. Atmosferde ne tür gazlar vardı incelemek için gaz topluyorduk. Böyle bir çalışmamız var. Hangi roketle yaptık bilmiyorum ama roketler yapıyorduk. Evet, JPL böyle olay vesaire vesaire. Oksijen 3'tü ya da başka bir şeydi. Bunun içine çekince boyun falan uzuyor. Karizmatik olan şekle giriyorsun, havalı olun vesaire vesaire. <laughs> Rihanna lan sen çok güzel bir kısraksın. Hanimiş benim bir tanem. Şimdi tatlı yanaklı, güzel dudaklı, güzel bakışı gözü orospu seni. Bu öpücük Rihanna yanlış anlaşma olmasın. En diğer seksi kadınlarda öpücük yollarım ama yani anladın mı? Yani karıya ihtiyacım var. Uzun zamandır karı sikmiyorum, psikolojim bozuldu. <laughs> Benim karılara gör bana. Aa, seksi ve güzel karı. Ya eskortum, bir eskorta gittim ama evine almadı, kapıda bekletti beni amına koyayım orası. Gittim yani telefondan bunu dedim, gelin mi gel dedi. Gittim öyle. Bekle, binasına geldim dedim gel dedim, kapıyı aç. Tamam bekle orada falan yapıyor. Bekliyorum falan falan, sonra biraz bekledim, sonra mesaj yazmaya hadi falan falan, tamam bekle bir şey falan falan diyor WhatsApp'tan. Biraz daha bekledim, sonra <laughs> hadi be dedi, benden alacaksan al falan falan, öyle geri mesaj yazmadı galiba. Sonra ben de geri dönmeye falan başladım. Geri dönüş arasında aradı beni, neredesin, niye gelmiyorsun? Orada bekliyoruz dedim yani ama falan falan. Sonra başka biri daha onu arıyordu. Sonra bekle ben sana döneceğim, başka biri arıyor dedim, beni kapattı falan. Bir eskortta sikemedim yani. Buna çok dandik ya bunlar, yani lanet olsun ya. Normal insan karı yok mu amına koyayım yani? Cilop gibi karılar lazım yani. Hani bir adam yani bir boka yaradığınız yok. Hani bir karılar belki hani gider oradan bir girme var, onu da beceremiyorlar yani. Neyse, karken herhalde en güzel karılar siktim diyeceğim de o da yine yani California Production, benden en iyi filmi yönetmenim, emrimde bir sürü yönetmen var. Çalışanım var, prodüksiyon şirketiyim. Öyle en güzel karılarsın. Yoksa bunlardan lanet dünyalar amına koyayım. <laughs> Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı?